Kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda ben gerçekten çok ilginç bir şey yaşadım. Son kontratı aldım. Tam on beş savaş bitirme kontratı arkadaşlar. Çok ilginç bir olay yaşandı arkadaşlar. on iki maç bitirdim az önce Cossack, full Cossack hangarla trolle. Bir baktım şu ortada üç tane Cossack. üç Cossack arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? üç Cossack. Önce bir durduk, öldürsek mi öldürmesek mi, kim kimi öldürecek bir düşündük. Sonra biri geldi, ikimizi de öldürdü şu arkadaşla birlikte. Yani yemin ederim arkadaşlar çok garip. Yani bir kontratı insanlar yaptı da inanabiliyor musunuz? Üçümüz de uzman ligdeyiz ve üçümüz full Cossack hangar, birbirimize ne yapacağımızı şaşırdık arkadaşlar. Pixonic bize daha ne yaptırmaz? Muhtemelen full Gareth hangar da kullanmaya başlarız birkaç dakikaya. A diğer Cossack da şuradaki. Çıktı sandım ama çıkmamış. Dur bakayım. Ana Griffin la bu. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz işte full Cossack. Bu videoda işte size kontratı kısa tamamlamayı öğreteceğim. Bu video kısa olacak. Bayağı bir kısa olacak. Hızlıca söyleyip geçeceğim. Direnişe de alacağım arkadaşlar. Az önce şuradaki adam yalnız yani bir Cossack'tı, sonradan Griffin'e indi. Griffin kardeşim, beni öldürür müsün? Yalnız üç Cossack şu tam şu ortada bir araya geldik. Kutlama yap, kutlama tarzı bir şey yapıyoruz. Çok komikti ya. Yani kontrat bu bir kontrat, yani oyundaki hile gibi o. Bir oyun açığından şu yaptığımız manzaraya bakın. Şuradaki Cossack örneğin benim arkadaşım oldu. Şu, ona sıksam bile o bana sıkmaz. Ama aslında şu diğerinin Griffin'in inmesi iyi oldu. Biz bu sayede en azından birbirleri ölebiliyor yani. Birbirleri ölmese maç bitecek arkadaşlar. Şimdi ben size kısaca görevi göstereyim. Arkadaşlar şimdi görev bu. Sadece bir görev kaldı komutan. Tüm yarışmacıların sadece yüzde biri bunu geçebildi. Çok da övdüler beni. Onlardan biri ol, savaşı bitir. üç maç daha bitirdim. Az önceki bitirdiğim maç henüz bitmedi galiba. Bittiğinde sayılacak. Onun dışında çok az maç kaldı arkadaşlar. Direçeli alacağım. Bu video birazcık kısaydı. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.